Profiterol. Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Kafam çok güzel. Her zaman güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Hahay.
Bir zamanlar çok mutlu bir kız vardı.
O kız şimdi daha mutlu.
Çok para adam bozuyor. Beni bozsun. Bozsun. Yeter ki çok param olsun. Şerefsiz parayı buldu götü kalktı desinler. Ama yeter ki çok param olsun.
<laughs> Beni çekemeyenler, ölünüzü dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi. Ayıktınız.
Arabalar katlar bitti mi? Marinada yatlar gitti mi? Sepeti koluna koydular yoluna, aklın başına geldi mi?
Digerim nagerim, esen abim lo, ser sigaratete, be havdin alım lo, savuruz ömrüm sari, kavna digerim lo, kavna.
Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir, usul usul gönlüme gir, yüreğimi sar çatlasın.
Delale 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 men beriyateke şirine şirine.